Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Yabancı alımlarının arka arkaya devam etmiş olduğu, temelde ve teknikte değerlerini beğendiğim şirketler içerisinden değerlendirmeyle karşınızdayım. Ee, geçen e, haftada e, iş yatırım menkulle ilgili değerlendirmede bulunmuştum. Şirkete alımlar hala devam ediyor. on gün olarak burada görünüyor. Geçen hafta da yine e, yüksek bir orana sahipti arka arkaya alım noktasında. Süreklilik devam ediyor. Şirketin şu anda e, teknikte kritik bir bölgede yer alması, geçmişinde iki bin yirmi bir Aralık ayındaki zirve seviyesine yakınlığı itibariyle ve hareketli ortalamalardan uzaklaşması nedeniyle e, şu anda incelemeye almayacağım. Olabildiğince daha destek seviyelerde değerlendirmeye çalışıyorum. Buradaki zirve seviyesi e, şu anda bu incelemeyi tekrar üzerine durmaya gerek yok. Geçen hafta inceledik. Biraz daha aşağı seviyelerdeydi. E, geçmiş e, buradaki ikili tepenin üzerinde bir kapanış sergilemişti. Burada atağa devam ettirdi. Bir yüzde onluk daha bir e, fiyatlarında yükseliş oldu iş yatırım menkulün. E, hemen şöyle bir altındaki şirketiyle devam edelim. Logo kıymetli bir şirket. Birçok değerlendirmede bulunmuştum. E, şirketin temel oranları da oldukça hoşuma gidiyor. E, otuz beş orandan otuz yedi buçuklara doğru bir yükselme olmuş. sekiz günde alım var. E, yine bu şirketle ilgili kritik bir kırk dokuz lira kırk kuruşluk bir zirve seviyesi var. Bakın burada fiyatlar e, biraz sıkışmış bölgelerde. E, çok da volatil bir şirket. E, genelde de görüyoruz e, bilişim şirketlerinde böyle volatiliteler. O yüzden olabildiğince böyle E M A e, yüz kırk dört seviye bölgelerinde yakalayabilmek. Hatta burada bir ara E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesi verdi, e, otuz sekiz buçuk liralarda. O yüzden tekrar bir zıkzaklama fırsatı verirse e, o zaman daha kıymetli bir inceleme e, imkanı sunar. Belki trend devam edecek ama kritik bir direnç seviyesinde olması nedeniyle e, bu kadar da bitirmek istiyorum logo ile incelemeyi. Evet, devam edelim. E, burada hemen e, Sabancı Holding'i görmekteyiz. Yine sekiz gündür e, iş günüdür alımları devam ediyor. Şirkette kırk beş buçuktan otuz sekiz buçuklara doğru bir yükseliş olmuş. Sabancı kazançlı bir yıl yaşıyor. Şöyle hemen göstermek isterim sizlere de. Bakın e, geçen senenin aynı bilançosunda bir milyar yedi yüz on bir milyonluk kazanç varken sekiz milyarlarda kazançlılık var. Çok ciddi bir e, kazançlılık yılı. F K'sı bir nokta altmış dört durumda. Şirketin e, yani yatırmış olduğunuz miktarı iki yılda kazanır bir pozisyonda şirket. Piyasa defter ortalaması ise sıfır nokta yetmiş durumda, çok e, düştü şirketin piyasa defter ortalaması da. E, kısa vadeli varlık yükümlülükleri çok yüksek. E, sıfır yetmiş sekiz ile geçmişinde de genelde şirketin cari oranında sorun olduğunu görmekteyiz. Ama e, şirketin bu kazançlılığının olmasını oldukça önemsiyorum. Şirketin alışık olduğu bir durum. E, kısa vadeli varlıkları, kısa vadeli yükümlülüklerini e, tam karşılamayan bir pozisyon hep e, var geçmişinde de. Şöyle tekniğine birlikte bakalım. Şirketin teknikte önemli atakları var. E, ben e, M A elli beş ve yüz kırk dörtten uzaklaşmış süreçlerde temkinden yana oluyorum. E, böyle M A elli beş seviyesinde fırsatlar yakalatması oldukça önemli. Yani yirmi bir liralar gibi süreçlere tekrar bir desteğe gelmesini önemli görüyorum. Şirketin piyasa defter ortalaması geçmişine göre oldukça aşağılarda. Bakın şirketin bir buçukları e, olduğu dönemler, ikilere doğru olduğu piyasa defter ortalamalarından sıfır yetmiş piyasa defter ortalamasında çok e, ciddi bir kazançlılık e, yılı yaşadı şirket. Öz sermayesini ciddi büyüttü. Bakın öz sermaye e, altmış dokuz milyarlara geldi. Önemli bir atak yaşıyor. Bunun da piyasa defter ortalamalarının aşağı yönde gelmesinde ciddi katkısı oldu. E, şu anda atak devam ediyor. E, trend pozitif. Böyle M A elli beşlerde fırsatlar verse tekrar çok daha iyi olur. E, bunu belirtmek istedim. Trend yönü pozitif. Sabancı Holding uzun vadede e, kıymetli bir görüntüsü var. İkinci şirket Garanti ile devam edelim. yedi gündür alımları devam ediyor yabancılardan arka arkaya. E, şirketin e, şöyle hemen e, bir bilanço durumlarına bakalım. E, on üç milyarlara yakın son bilançosunu görüyorsunuz. Geçen senenin aynı döneminde iki milyar sekiz yüz altmış beş milyon. Çok ciddi bir sıçrama var. Bankaların genelinde de bu ciddi atak kazançlıklar görüyoruz. F K iki nokta altılara yatırmış olduğunuz miktarı iki buçuk yılda kendisi kazanıyor zaten. Böyle F K'lar var. Piyasa defter ortalaması sıfır virgül altmış yedi. E, ülkeye şu anda yabancı yatırımcı e, yani uzaklaşıyor. E, durumunun borsamızda önemli bir etkisi var. Bakın e, altmış altı oranından e, otuz iki oranlara doğru yabancı oranında ciddi bir e, erimenin olduğunu görüyoruz. iki bin on dokuzun ocağından itibaren. Bu hafta bir tık böyle biraz yukarı bir e, mail vermiş ama e, büyük resimde çok ciddi bir düşen grafik görmekteyiz. Garantinin hemen şöyle şirketin zaten ciddi kazançlılığı var. E, F K piyasa defter ortalaması ciddi aşağılara geldi. Şirketin piyasa defter ortalamasına şöyle birlikte bakalım. E, geçmişinde çok daha yüksek seviyeler varken, e, şu anda, e, son ataklarıyla beraber sıfır doksan üçlere gelebildi. Bakın bir yirmi beşler. Hemen şöyle devam ediyorum. Burada, e, bir altmışlar ikiler olduğu dönemler var. E, haliyle daha güncellenmedi. E, Sim, e, TradingView'de E, buradaki grafiği nokta sıfır nokta altmış beşlerde şu anda piyasa defter ortalaması. E, kazançlılık da burada büyüyünce tekrar piyasa defter ortalamalarını şuraya tekrar geldi. Oldukça alt bölgelerde yer alıyor Garantinin e, piyasa defter ortalaması. Evet, şirketin şöyle tekniğine bakalım. Önemli atakları var Garantinin de. E, yeni bir rekor seviye oldu. E, şu anda trend pozitif. Haliyle böyle E M A yüz kırk dört seviyelerinden uzaklaşma durumu yine söz konusu şirket için ama trend pozitif. Bunu belirtmek isterim e, Garanti için. E, tabii E M A elli beş seviyesi olan on beş liraları tekrar bir fırsat olarak yakalatabiliyor olsa e, trendi içerisinde. Bakın burada E M A elli beş ve bulutun üzerinde kocaman bir trend periyodu olmuş. Şu anda burada hareketli ortalamadan ciddi bir e, açma durumu da var. E, bu uyarıda da bulunmak isterim. E, Garanti uzun vadede oldukça potansiyelli bir şirket. Teknikte ise hareketli ortalamadan e, bir uzaklaşma durumunun e, kritik olduğunu, silkeleme süreçleriyle beraber belki devam eder. E, bu yönleriyle de uzun vadede yaklaşım çok çok önemli. Hemen devam ediyorum. Bir diğer şirket, e, üçüncü şirket şöyle Türkiye Sigorta, onu göstermek isterim. Türkiye Sigorta'da da yedi günlük bir alım periyodu devam ediyor. Türkiye Sigorta son bilançosu oldukça zayıf geldi. on bir milyon. Geçen sene aynı bilançoda beş yüz on milyonmuş arkadaşlar. Çok çok kötü geldi bilançosu. E, şirketin e, bu yıl toplamı da geçen senenin e, kazançlarından çok daha zayıf. Şirketin de fiyatlarında önemli bir e, dinlenme periyotları da beraberinde geldi. yedi lira yetmiş iki kuruştan e, şirketin dört lira on beş kuruşlara doğru bir düşüş periyodu. Şirket için önemli e, bölge dört buçuk liralar ve beş lira arasındaki şu bant arkadaşlar. E, şu anda e, biraz daha yukarısında beş lira otuz dört kuruşta beş lira ile beş buçuk lira, e, lira arasındaki, özür dilerim, beş lira ile dört buçuk lira arasındaki bu bölge kıymetli olarak görüyorum. Burada yine E M A elli beş desteğine tekabül ediyor o değer. Biraz daha dinlenip sonra bulutu tekrar haftalıkta kırmaya çalışılabilir. Önemli alt bölgelerde şeklinde bir değerlendirmem var Türkiye Sigorta için. beş günlük alımları devam eden Datagate ile devam edelim. Şirketin temel ve teknikteki değerlerini beğenmemden dolayı burada Datagate ile devam etmek istiyorum. Şirketin son bilançosu açıklanmadı. Yıllıklandırılmış kazançlarıyla beraber şirketin F K'sı on bir buçuklarda. Bir on bandında bilişim şirketlerini her daim yakalanamayabiliyor. Yine kıymetli görüyorum bu oranını. Piyasa defter ortalaması ise iki virgül sıfır dört olduğunu görüyoruz. Bunu geçmiş rasyosuyla bakmak lazım. Cari oranı ise şirketin bir virgül altmış bir ile kısa vadeli varlıkları, kısa vadeli yükümlülüklerini karşılıyor. Öz sermaye kazançları ise yüzde on, on dokuz buçuk olduğunu görmekteyiz. Hemen şöyle Datagate'in piyasa defter ortalamasının geçmişine göre görüntüsüne bir bakalım. Şirketin piyasa defter ortalamaları dörtlerden ikilere gelmiş durumda. Önemli bir, e, durum. Çok daha yüksek olduğu seviyeler var. beş katı kasasından yüksek olduğu dönemlerde var. Önemli bir düşüş durumu görüyoruz piyasa defter ortalamasında. Fiyatları ise, e, on dokuz lira seksen kuruştan, e, dokuz lira kırk beş kuruşlara kadar ciddi bir düşüş yaşamış bir şirket Datagate. Şimdi ise alt bölgede, bu bölgeden, e, güçlü bir şekilde, e, tekrar trende geçebilecek görüntü teşkil ediyor. Çünkü E M A elli beş yüz kırk dördü tekrar kesmek üzere, gümüş ralli başlamak üzere. Bakın burada E M A elli beş yüz kırk dördü aşağı kestiği bölge, düşen trend bölgesi, tekrar yukarı kesim gerçekleşmek üzere. Bakın burada E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesinde üzerinde tutunuyor. on bir lira yetmiş kuruşun üzerinde kaldı. Ee, burada kesişimle beraber şu bölge, e, toparlama bölgesi, asıl trend için ise, e, on iki lira yirmi iki kuruş seviyesinden de yukarı atakları asıl rallilerini getirebilir. E, kıymetli bir bölgede olduğunu düşünüyorum. E M A yüz kırk dörde, E M A elli beşe ve E M A üç yüz yetmiş yediye bu denli yakın olmak, e, kıymetli bir görüntü sunuyor Datagate için. E, son şirket Şeker Finansal Kiralama, e, ciddi bir atak oldu yabancı alımları. üç gündür sadece alım var ama, e, şirketin, e, yüzdesel olarak ciddi bir atakla, e, alımların olmasını önemsiyorum. E, teknikte ve temelde de değerlerini, e, önemli gördüğüm için, e, son şirketi Şeker Finansal Kiralamayı seçtim. Şirketin son yıl kazançları zaten güzel geliyor. Geçen senenin aynı bilançolarına göre çok daha güçlü. Son bilançosu yirmi bir, e, mil-, milyon sekiz yüz altmış dokuz bin lira olmuş ki geçen sene aynı dönemde altı buçuk milyonlardaymış. Yani üç katlık bir artış görüyoruz şirketin net karında. Bu durumu da önemsiyorum. F K oranı şirketin üç nokta dokuz, dört yılda yatırmış olduğunuz miktarı kendi faaliyetleriyle kazandıran bir pozisyon var. Piyasa defter ortalaması ise bir buçuk. Bu durumu da kendi rasyosunda bakmak gerekiyor. Hemen şöyle şirketin piyasa defter ortalamasını geçmiş rasyosuyla karşılaştıralım. Şu anda bir buçukta. Şirketin bakın piyasa defter ortalaması altı buçuklardan geri gelmiş. Hatta bulunduğu yer itibariyle bir buçuk şuralar çok alt bölgelerde kalan bir bantta piyasa defter ortalaması. Şirketin hemen şöyle tekniğine de bir bakalım. E, şu anda bir direnç seviyesinde yer alıyor ama E M A elli beş ve yüz kırk dörde çok yakın bir seviye. Yani, e, altı liralar zaten, e, burada destek olan bölgeler. Hem bulut hem E M A elli beş hem E M A yüz kırk dört seviyesinde destekler var.
Güçlü bir alt bölgede. Konsolide dönemi zaten burada görüyorsunuz. Daha aşağısına verildiğinde dört lira seksen sekiz kuruş zaten çok fazla fiyatın döndüğü bölge. Zaten oldukça alt bölgesi olmuş oluyor şirket için. Kıymetli bir bölgede. Asıl trendlerin ise artık buluta e, giriş de sağlanmış durumda. Çok daha yüksek seviye ilk trendleri yüzde ellilik bir potansiyel sağlayacak bir görüntü sunuyor. E, Şeker Finansal Kiralama. E, anlatmak istediklerim bunlardı arkadaşlar. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Tekrar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.